Merhaba, Doktor Çetin Vural. Size biraz ağız bölgesinde yer alan organların kötü hastalıklarından, tümörlerinden, kanserlerinden ve onların kısaca tedavisinden söz etmek istiyorum. Ağız bölgesi bildiğiniz gibi dudaklarımızın gerisinde kalan bölge. Dişlerimiz, diş etlerimiz, dilimiz, ağız tabanı ve yanak bölgelerini içeren bir organ ağzımız. Sindirim sisteminin başlangıcında yer alan bir organ. Her organın olduğu gibi bu organın da, bu organdaki bölgelerinde yüzeyini oluşturan tabakaların tümörleri görülebilmekte, karşımıza çıkabilmekte. Kulak burun boğaz hekimlerinin ilgi alanı içerisine giren tümörler bunlar. Neler yer alıyor? Dişlerimiz, diş etlerimiz, dilimiz, dilimizin altında kalan ağız tabanı adı verilen bölge, yanaklarımız, bütün bunlar ağız bölgesi içerisinde yer alan organlar ve bütün bunların da tümörleri, kanserleri kulak burun boğaz hekiminin teşhisini ve tedavisini üstlendiği hastalıklar. Dil, diş eti ve ağız tabanı dediğim gibi kanserleri kendini genellikle uzun süredir var olan ve kimi zaman ağrıya yol açan yaralarla gösterir. Yani hasta ağzının içerisinde, dilinde, belki dilinin altında veya diş etinde veya yanağında uzun süredir bir yaranın varlığından söz etmektedir ve zaman içerisinde ağrı da eklenir hastaların şikayetlerine. Bu hastalıkların sebebi öncelikle sigara, alkol, bu ikisinin birlikte tüketimi e, olmakla birlikte kimi zaman iyi tasarlanmamış, iyi yapılmamış takma dişler bu tümörlere sebep olabilmekte. Tütünün her tür kullanımı ağız bölgesindeki kanserlere pek çok yerde, vücudun pek çok yerinde olduğu gibi ağız bölgesindeki kanserlere de yol açabilmekte. Tütünün her tür kullanımı, çiğnenmesi, pipo, sigara gibi. Hastalar hangi şikayetle karşımıza çıkıyorlar? Dediğim gibi uzun süredir var olan bir yara ve gittikçe büyüyen bir yara, bir sertlik, elleriyle veya dilleriyle yokladıklarında hissettikleri bir sertlik. Bu hastalıkların teşhisinde öncelikle ilk aşama muayenenin arkasından bir parça almak. Tıpta buna biyopsi işlemi diyoruz. Parça almak ve patoloji doktorlarına yollamak bu aldığımız parçayı. Onların yaptıkları özel incelemeler sonucunda genellikle teşhise varılabilmekte. Bir kez teşhis edildiği zaman bu hastalıkların tedavisi genellikle öncelikle cerrahi. Eğer ki tümör daha ileri aşamadaysa cerrahiye kimi zaman ışın tedavisi, radyoterapi veya kemoterapi, ilaç tedavisi de eklenebilmekte.
Söz ettiğim gibi hastalardan beklediğimiz ağız bölgesinde, dillerinde, diş etlerinde, yanaklarında, dillerinin altında bir yara, uzun süredir iyileşmeyen bir yara fark ettiklerinde geç kalmadan bir kulak burun boğaz hekimine başvurmaları.